Köyün birinde vatandaşın biri ölür. Kimi kimsesi yok, bir kızı varmış. Definden sonra birkaç gün sonra kız merak eder. Acaba babam cennete mi gitti, cehenneme mi gitti, cennete mi gitti, cehenneme mi gitti? Bunu birkaç ihtiyara falan sorar. İhtiyarlar der ki kızım biz ne bilelim, hocaya sor. Hocaya sorar, hoca bilemez. İmama sorar, imam bilemez. En son birine sorar, yaşlı birine, o da der ki yavrum bu işlerin uzmanı Bektaşi var. Git Bektaşi'ye biraz leblebi al, biraz şarap al, git halini arz et. O senin işini çözer der. Ondan sonra varır Bektaşi erenler Söğüt'ün dibinde çekiyor ufak ufak. Selam aleyküm selam. Buyur kızım diyor. Diyor ki erenler babam cuma günü öldü, cennete gider mi diyor. Kızım baban da sınırcılık var mıydı? Biraz vardı ama cuma günü öldü diyor. Faizcilik var mıydı? Vardı ama biraz, cuma günü öldü diyor. Hırsızlık var mıydı? Vardı ama cuma günü öldü. Cennete gider mi? Cuma günü öldü, babam cennete gider mi? Dur tamam kızım anlaşıldı, fazla zorlama diyor. Cennete gider mi? Cuma günü öldü erenler diyor. Vallahi cumayı atlatır ama cumartesi babayın amına koyarlar diyor.